Bunların hepsini uyardım. Bütün insanlığı yok etmenize izin vermeyiz dedim, vermem dedim. Çok ağır olan bir şey var. Bu virüsü, virüsten öteye bütün felaketleri, hatta kendilerini, sevdiklerini dahi yok edecek olduğunu bilen insanlar, burası yeni adliye binası. Osmanlı İmparatorluğu'nda altı yüz yıllık saltanatta on iki mahkumumuz, sekizi Yahudi, dördü Müslüman. Osmanlı İmparatorluğu bundan utanç duymuştu. Bu yeni adliyede insan kayboluyor. Sanki hepimizi içeriye alacaklar. O dönemde bu bizim adaletsizliğin meyvesi demişler. Dört tane mahkuma altı yüz yıllık saltanatta. Bugün cezaevlerinde yer kalmadı. Her taraf adliye oldu. Halbuki temelde bir adaletsizlik varsa aç ve susuz kalan insanlar mutlaka mutlaka suça elverişli olurlar. Düşünün, altı yüz yıllık saltanat, on iki mahkum, dördü Müslüman, sekizi Yahudi. Bu bizim ayıbımız, kusurumuz demişler. altı yüz yıllık saltanat. Adaletsizliğimizin meyvesi. Ve buraya getirdiğim bütün dosyaları teslim ediyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın idam kararı, bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynayanlar. Son yerde Allah rızası için yapıp hayra bırakacaktım. Oraya da izin vermediler ve son manevi seti de açınca bütün insanlığı yok edebilmek için mecburen bütün insanlık adına gelip bütün dilekçeleri verdim. yirmi sekiz yıldır biz bunlara karşı gelirken en korkuncu varlığımda dost, yokluğumla işbirliği yapan dostlarımız bizi sırtımızdan vurdu. Ve bugün buraya gelirken bile o kadar kişide param var, verdirmiyorlar. En korkuncu ondan bundan yol parası alıyorum kendilerine, sevdiklerine bir şey olmasın. Bu zalimler sizi ve bütün insanlığı yok et demesinler diye geldiğim yerde yol parasını başkasından alıyorum. Flash belleği alıyorum. C D'leri, belgeleri getiriyorum ve o günde aç yatıyorum. Bunu da herkes adı gibi biliyor. Şimdi bu milletin ne hakkı savunur ne de güvenilir. Ama gel gelelim kıyamete kadar insanlık var olsun diye ve yarınların umutları diye baktığınız çocukların hayatları bitmesin diye Allah rızası için geliyorum. Yoksa başka hiçbir amacım yok. Bu getirdiğim dilekçelerde Recep Tayyip Erdoğan'a bir düşmanlığım veya başkalarına düşmanlık söz konusu olan bir hadise değil.
Çünkü son yere de el vurmayın, bütün insanlığı yok edeceksiniz dedim. Kesinlikle buna izin vermeyiz. Yani biz herhangi bir parti, cemaat tutmuyoruz. Bu topraklar benim dedemin, ecdadımın kanı, kanları var. Ve ölümüne muhafaza ettik tam yirmi sekiz yıl boyunca. Neyimiz varsa verdik ve ne yazık ki verebilecek bir şeyimiz kalmadı sizin canınızdan başka. Size bir şey yap, yapamasınlar diye buraya gelirken bile her türlü engeli atan sizsiniz. Paramızı vermeyen sizsiniz. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da Cenab-ı Allah'ın emridir. Hikmet ilahisi görülen insanlara maddi manevi ölümüne destek verin. Çünkü onlara verdiğiniz destek size bire on döner, onlar insanlık adına hizmet ederler diye. Ne yazık ki desteği bırakın, nereleri yapsak çevremizdeki varlığımızda dost, yokluğumuzda düşmanlarımız ve işbirliği yapıp bizi sırtımızdan vuruyorlar. Bile bile mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ı ayaklar altına alıyorlar. Bu milletin neyini savunacağım, neyine güveneceğim? Biz bütün insanlık var olsun diye geliyoruz. Öyle şahsi falan adam bana zulüm yaptı, falan adam benim pusulara aldılar, falan kişiler. Yok, bizim dinimizde kin ve nefret yoktur. Bana yapılan her şeyi bir kenara bıraktım. Yine Allah rızası için son insanlık görevimi yaptım. Ve orayı da darmadağın edince mecburen bütün insanlık yok olmasın diye buraya geldim. Dünya tarihinde ilk defa böyle bir zulüm görülüyor ve Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili belgeler taranıyor, U Y A B'a kaydediliyor, idam kararı. Bu akıl hastaları, hepsi akıl hastası, Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavim gibi. Son darbeyi de Süleymancı cemaatini kullanıp vuracaklar. on beş Temmuz'da öncesi bana saldırdılar. Öldüremeyince cezaevine aldılar. Allah yüzümüze baktı. Şimdi son darbeye hazırlık yapıyorlar işte yavaş yavaş. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.